Allah, Allah hiçbir Müslümanı ezansız etmesin kardeşlerim. Ezan sesine bak. Hele şuraya bak. Hele şu ezan sesine bak. Ay kurban olam Allah'ım. Koymuşlar, koymuşlar bülbülü altın kafese de, bülbüle de istediğini vermişler. Hele dur ezan okunuyor. Hele dur ezan okunsun, dur ver hele. Oy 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 ezan sesi. Ezan sesi, karşıda da bayrak. Var mı böyle bir manzara Allah aşkına? Aha. Tut bunu bir. Koymuşlar. Koymuşlar bülbülü altın kafese. İstediğini de vermişler. Ama bülbül bir türlü gülmezmiş. Bülbül bir türlü mutlu olmazmış. Çağırmışlar bülbülün lafından, dilinden anlayanı. Araştırmış. Gelmiş sahibine söylemiş. Senin bülbülüne ne verirsen ver. Senin bülbülün içinde vatan sevgisi vardır. Bu altın kafes onu mutlu etmez. Çöplük de olsa bülbülün yeri vatanıdır. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Şu ezan sesine baksana. Demin gösterdim, bayrağı çek, şu bayrağı çek, Türk bayrağını çek. Ey ya Rabbi. Hele bir de sizi şimdi ben eğer konuşursa tabii. Var mı hiç dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey? Hele bak, be, gel de beni güvenlik görevlisine çek. Bak hiç konuşmadım, ondan tanışmadım, bak hemen sıcaklığına bak şimdi. Bak yeni tanıyorum, gördün bak. Sağlam kardeş.
Var mı dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey kardeşlerim? Güvenlik kent burası nere, nereydi?
Kent Meydan A V M olarak geçiyor abi.
Bursa değil mi?
Bursa.
Yeni geldim bak, tanımıyorum. Böyle bir sıcaklık hiç dünyanın bir yerinde yok. Sen hangi memlekette gidersin de yabancı memlekette hele bir de güvenlik görevlisine sen bırakır seni de sarılırsın. Ezan sesi, hele bayrak.
Yurdumuzun her yeri taşı toprağı güzel abi.
Üçü bir arada. Ezan sesi, bayrağımız ve güvenliğimiz.
Ezan sesi.
Allah hiç kimseyi vatanından etmesin kardeşlerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Türkiye'deyim, Bursa'dayım. Eyvah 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 Türkiye'm benim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz kardeşlerim.